Oriental Poison.
Merhaba ben Emrecan ve bugün size arkadaşlar Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve bugün konumuz arkadaşlar YouTube'a başlamadan önce hayatım nasıldı, YouTube'a nasıl başladım, YouTube'da başlarken neler zorluk çektim, ailem karıştı mı, marıştı mı, o tarz konuları konuşacağız arkadaşlar bugün ve yanımda kimse yok ve bu video arkadaşlar tam tamına 7776, evet 7760 76 like istiyoruz da ben neden bu rotaya geldim, bu rotada hiç pek bilmiyorum. Neyse sağlık olsun arkadaşlar, bu videoya 7700. Hop gidin lan oğlum, bakın şuradan başlamayın ne target'a, bak güzel kardeşim, bak mümin kardeşim. Bak tamam, helal olsun. Ben aslında iki oktan kesemezdim seni aynen. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya böyle büyük bir like patlaması yaparsanız hem beni hem bizim ordumuzu mutlu etmiş olursunuz. Unutmayın Gereksiz Army bir ailedir, ordu değildir. Ordudur evet, ordu. İngilizcesi ordu fakat fark etmiyor arkadaşlar. <laughs> Evet konuşamadım. Vattak. Oha gerçek tip gibi lan. Anam vetak. Gereksiz abi diyor. Abi sadece bir kişiden team olabilirim, onu da kim seçeceğim. Çünkü arkadaşlar serverda sanırım bildiğime göre iki kişiden fazla team olmak yasakmış. Daha çok arkadaşlar PvP videosu için de beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Size ben şunu söylemek istiyorum. Git git git. Get. Ama gitme. Gitme. Gel ya da. Tamam. Arkadaşlar bize item attı. Biz de arkadaşlar team olalım. Al bakalım. Tamam. Başka arkadaşlarla team olamam arkadaşlar. Çünkü beyler team olmuyoruz. Dalmayın lütfen. Video mu reis? Evet kardeşim video. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi size şu anda bir soru sormak istiyorum ve yorumlarda bu soruyu sorarsınız ben çok sevinirim. Ben bu aralar aşırı Minecraft Survival Games oynuyorum ve videomda da bahsedeceğim yani artık bunu. Nasıl olacak arkadaşlar? Çok oynadığım için ayrı bir kanal açmak istiyorum. Fakat biliyorsunuz benim bir tane daha bir kanalım var, Clash Royale diye. Oraya çok bomba videolar geliyor. Şu an depolamaya çalışıyorum oraya. Ama ben bir kanal daha açmak istiyorum. Sadece Survival Games üzerine Survival Games videoları olacak arkadaşlar. Kanalın içeriğinde. Her gün bir tane Survival Games veya iki günde bir tane Survival Games. Ve o kanalı PvP kanalı yapmak istiyorum. Yani bu kanalı yapmak istemiyorum. Hasan'a selam. Ya bu konu hakkında yorumları nedir arkadaşlar? Açayım yeni kanal. Yani para gösteren yorumlarını istemiyorum. Zaten biliyorsunuz ki Clash Royale video... Hop. Oh süpersin. Göremiyorum, çok aydınlık. Clash Royale sponsor. Ay Clash Royale videomuzu. Hop. Clash Royale kanalımız zaten 100.000 abone geçtikten sonra partner bağladık. Zaten 100.000 aboneden sonra video atmamaya başladım. Yani o kanalda para kazanıyor falan demeyin bana artık. Yani bu lafı bir durun. Bazı yorum atıyor 100.000 abone oldum parayı aldın diyor. Zaten bakabilirsiniz partnerine ne zaman katıldığım falan. Bir şey olmadı yani. Şurada toplayalım stick mitik. Önde ok var baba. O okları da alalım. Tamam. Şimdi bir envanter düzeni yapacağım. İnşallah şu yapıyı açmamıştır. Şu yapıyı açmadıysa oyun bizde. Oyun bizde. Oyun bizde. Eskiden böyle bir şarkım vardı, hatırlayan var mı? Abi chat'i okuyamıyorum bu arada. Hop. No team dal bana. Arkadaşlar dalması lazım bana. Ok diyor, tamam.
Abi ok dedi, daldı ve kusura bakmasın. Arkadaşlar cidden team olmak yani. Ya arkadaşlar çok özür dilerim ya. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi küfür edeceksiniz. Var mı hala öyle küfür eden bilmiyorum. Minecraft bayağıdır çekmiyorum. Böyle adam öldürünce var mı yani? Çünkü videonun çıkması için ben burada uğraşıyorum. Bu arada MCH'ye girmedi. O yüzden buradayım yani. Tamam. Abi şurada bir rotam vardı. Evet, Emrecan'ın cape'i var, bu malın yok ama evet ben malım ve ben Emrecan değilim, cape'im yok. Arkadaşlar bu arada ben bu cape'i yasta oldu, ilk yasta olduğumda Türkiye'de neredeyse ilk ben bu cape'i kullandım. Hani şehitlerimizin olayları olmadan önce ben bu cape'i kullandım ve şimdi abi bunlar açılmıyor videona. Diyorsunuz ki Türk bayrağı siyah yapılmaz diyorsunuz. Haklısınız arkadaşlar fakat yasta olduğumuzu belli etmek için öyle yapıyorum zaten. Değiştirmemi, kırmızı yapmamı istiyorsanız da yaparım. O yüzden sıkıntı yok, yeter ki isteyin yani. Evet arkadaşlar, birazcık daha azalsın konuma başlayacağım. Abi böyle başlayacağım. Çok resmi konuşunca konuşamıyorum. Abi. Heh, burası açıldı Allah'tan. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Survival Games videolarının devamı için veya yeni kanal Survival Games video kanal için yorum atmayı unutmayın ki ben de arkadaşlar amacımı size açık açık söylemek istiyorum. PvP'min iyi olduğunu düşünüyorum. Tek sorunlarımın envanter düzeni falan. Allah! Sen Türk müsün? Evet, bizden. Tek sorunum envanter düzenim arkadaşlar. Yok, envanter düzeni değil. Chest'ten hızlı item alamamam ve texture pack bulamamam kendime. Bu texture pack çok seviyordum ama şimdi bayatlamaya başladı gözümde. Sevmemeye başladım arkadaşlar. Neden öyle oldu bilmiyorum ama daha fazla bir şey demek istemiyorum. Şu chest'i oba süpersin. Bak arkadaşlar alamıyorum yani. Şunu alırken şurada ya, şuraya basıyorum. Çok garip oluyor ya. Hop tamam. Şimdi. Oo beyler combo. Al oğlum, ben özürlü müyüm? Hayır. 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 Hayır ya, hayır, lütfen ölmeyeyim, lütfen lütfen lütfen. Aa. Abi ben video çıkmadı diye öyle bağırdım da video çıktı. Senin var ya Judge Rabbit. Senin var ya, böyle kemiririm seni. Arkadaşlar öyle bağırdım, video çıkmadı diye sövecektim. Sövmeyecektim tabii ki. <laughs> Koştum cezasına. Chat'e selam. Gereksiz Army yazıyor. The Dick Blown'a selam arkadaşlar. Ve benim hayatım kötü. Nakatatatata bebeğim. Ben sana direkt dalsam. Ne ara gördün, tövbe estağfurullah. Olta atmaya başladı bir de. Aha! Beni kurtaran sen miydin? Benim hafızam az. Sen miydin? Sendin herhalde, sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Oh my god. İşte adam. Arkadaşlar üçlü team'den ban yersek yiyin gelin arkadaşlar. Evet, üçlü team'den daha fazla almayalım yani artık, değil mi? Hop şurada. Hop tamam. Tamam, şöyle diamond kılıcımızı yaptık, süper abi. Nakatata. Sana dalmak zorunda Türk müsün bilmiyorum ama kusura bakma değilsin sanırım çünkü ben tek yamana dalıyordum. Evet, lag'a girdi ve tak. Ve tak bizden. Ve tak. Beyler Türkler dalsın. Video çıkmayacak. Alın. Evet, bu arkadaşı sıkıştırdık şimdi. İkisinden birisi ölecek. Abi evet, ikili teamler süper. Daha iyi dalıyorlar bize, team olarak ihanet etme. Abi dal lütfen, dal ya, dal dal. Hop. Abi ben öldüm. Anam tek başınaymışım. O yürüyerek mi ok attı? Tek başınaymışım. Judge. Judge niye yardım etmiyorsun? Tamam. Hop tamam. Abi hop. Abi yapma ya, yapma. Yapma, dal. Dal. Abi öldürdü. Nakata. Ah. Tamam. Dur gözüm kaşıdım ya. Abi o eğlenim vurduk diye üzüldüm ya. Olmaz ki böyle oyun. Baba olmaz ki la. Tamam. Daha fazla olmuyordu sanırım. Şunu atalım şöyle. Hop tamam. Tamam. Şu havucu at. Ve diamond'ımız var. Oltaya attım ve şurayı yakmak istiyorum. Şurayı da yakmak istiyorum. Burayı da yakmak istiyorum. Ve şu çakmaktan şunu birleştirmek istiyor. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar ekmeğimiz yeterince var bence. Anam. Ana gitmiş. Lan ben konumu konuşmadım. Neyse bir el daha gireceğiz arkadaşlar. Çok kaptırdım kendimi, kusura bakmayın. Bir el daha gireceğiz yani. Hiç korkmayın. İkinci el direkt konumdan bahsedeceğim. Ferhat dal bana Fero. Abi ben karışmıyorum ya da. Ama arkacılık yaptın. Şşş. Bak bak bak. Bak ben de sana dalarım. O benim takım arkadaşım neden kestin ve rekti yersin böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, takım arkadaşımı kesti. Bekleyecektim normalde 1v1 atacaktık. Bizdeki Türk'ü de kesti, onu da kesti. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar bir el daha giriyoruz. <laughs> Evet. Bir el daha girelim. Yine sanırım aynı takım arkadaşlarımız gelecek ve bu arada map'imize bu sefer değişiyor. Evet ve 4 yaptık. Survival Games 4. Arkadaşlar YouTube'a nasıl başladım ben biliyor musunuz? YouTube'a 2012 tarihinde Emrecan Önal adlı kanalımın kuruluşuyla başladım. Nasıl oldu? 2012 yılında Emrecan Onal adlı kanalımı kurdum ve orada eski insan fenomenleri falan fenomen derlemesi yapıyordum. O zamanlar fenomeni kimdi 2010 fenomeni kimdi 2012 yılında hani video derleme yapıyordum. O zaman fenomen diye bir şey mi var diyeceksiniz bazı arkadaşlarımız. O zaman kim vardı arkadaşlar? Şey vardı. Tablet reis falan yoktu. Artist mi? Ne artisti bilmem. Zaten onun adına bir video hazırladım. Gülmeme challenge eski internet fenomenlerine. O vardı arkadaşlar. Ben de o kanalda öyle bir şeyler yayınlıyordum. Sonra ne yayınlıyordum? Ben suskunlar hastasıydım.
Allah, ben alamamışım. Ben Suskunlar hastasıydım ve hala da hastasıyım arkadaşlar. Her tekrarını, her bölümün tekrarını delilercesine 7/24 izliyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum farkında değilim ama gerçekten çok severim. Gördüğüm en iyi dizi 1 Suskunlar, 2 Ezel'dir arkadaşlar. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Yok Poyraz Karayel falan. Ben Poyraz Karayel'i izlemedim gerçi. Hiç böyle konuşmayayım, büyük konuşmayayım. Ve o yüzden şey. Bu arada bu taş butona basamadığına göre burayı kapatamazlar sanırım. İnşallah burada yoktur. Tolga Winner. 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 Winner dalma. Hop git buradan. Git buradan. Bir şey bıraktım orada. Yok istemiyorum. Kapatırım sizi. Gidin. Team olmuyorum arkadaşlar. Gider misiniz? Yok alamam. Benim var çünkü. <laughs> Aha. Ne yaptı la? Oğlum adam has left the server dedi lan. Çok özür dilerim eğer benim öyle dedikten sonra psikolojim bozulduysa. Şuraya atalım. Arkadaşlar setimiz gerçekten çok iyi. İşte ben o zamanlar YouTube'a video yüklüyordum arkadaşlar. Daha sonra 2013 yılında 18 Mart 2013 yılında Transformice adlı bir oyunda hesabımı açtım. 18 Mart 2013 dedim. Neden? 18 Mart biliyorsunuz ki Çanakkale şehitlerimizin anısına düzenlenen bir gün arkadaşlar. Ben ne yaptım arkadaşlar? 18 Mart 2013'te Transformice hesabımı açtım ve 18 Mart 2014'te Gereksiz Odayı açtım. Evet. Bağlantıya bakar mısınız? Yani o hem özel gün hem Gereksiz Oda için hem Transformice hesabım için ve hem de ülkemiz için güzel bir gün. O yüzden ben 18 Mart'ı çok seviyorum arkadaşlar. Zaten sevmeyen Türk varsa çıksın gitsin izlemesin bu videoyu. Hop tamam. Daha sonra arkadaşlar abi atalım mı Alper PP. Arkadaşlar chat'i okuyamıyorum. Sonra egolu falan diyeceksin. O yüzden kusura bakmayın. Daha sonra arkadaşlar Alper PP'ye selam bu arada. Neler yaptım? Neler yaptım? Evet, sonra 2013'te Transformers hesabımı açtım dediğim gibi. Daha sonra YouTube'da 2014 yılında Minecraft videoları yüklemeye başladım. Abi bak burada yasak değil sanırım. Yasaktır. Yasak olsa ne olacak ya? Arkadaşlar Minecraft videoları yüklemeye başladım 2014 yılında. Neler yüklemeye başladım? Survival Games yüklemeye başladım. Bir Creative Server aldı. Sondan başlıyordu. Öyle bir şeydi. Dal. Tamam. Dal bana. Dal. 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 Lan dal. Abi dalsanıza ya. Oh. Son oyun aynen son oyun serverında Survival Games videoları falan yüklemeye başladım arkadaşlar. Daha sonra Goley diye bir oyun vardı. Evet. Firma ismi veriyorum. Ne fark edecek? Eskiden nasılsak şimdi öyle. Şimdi bana söyleyeceksiniz arkadaşlar çünkü ben burada sadece bir tane chest'in yerini biliyorum. Onu da bulamıyorum. Evet. Evet burada. Allah kahretsin ya. Ya burada bir tane daha chest var arkadaşlar ve ben onun yerini bilmiyorum. Bana söyleyeceksiniz biliyorum. Bilmiyorum abi, tamam zaten alınmış baksanıza. Allah kahretsin tam altında falan demeyi bırakın yani. Alper Bey hatırlamadım kardeşim ya.
Özel mesaj nasıl atılıyor bilmiyorum. Daha sonra arkadaşlar 2014 yılında onu yaptıktan sonra 2015 yılına geldi. 2015 yılında ise yok, 2014 yılında onu yüklerken baktım bu iş tek başına olmuyor, değil mi? Baktım bu iş tek başına olmuyor. Daha sonra kendime bir ortak aradım. Transformers oyununda bahsettiğim 2013 yılında açtım Transformers oyununda. İbo var bizim, İbrahim'le akıyoruz biliyorsunuz ki oyunda bir sayfalar var, Transformers bilmem ne. İbo o sayfalarda 15.000 kişilik bir sayfası vardı. Tabii o zamana göre 15.000 çok fazla bir rakam. Yani şimdi 15.000 neredeyse videolarımıza gelen bir like, bazı videolarımıza gelen bir like ama İbo'nun 15.000 sayfası var. Ben orada editör olmuştum bir arkadaş sayesinde, yani İbo'nun sayfasında o editör olmuştum. Ama İbo'yu bir görmeniz lazım. O kadar resmi konuşuyor ki sanki bildiğin devlet yönetiyor yani. Daha sonra oldu arkadaşlar. <laughs> İbo beni şey aldı. Sayfasına editör aldı. Sonra YouTube'a başlayacağım diye post paylaştı. Ben dedim İbo, İbrahim yani. İstersen beraber başlarız, öyle bir fikrim var dedim. Bunlar team olmuyorum. Bana dal. Bunlar 4 kişi ortaktı arkadaşlar. 4 kişi ortaktı İbo'lar. Pardon, 3 kişi ortaktı. Tuğberk vardı, Emre vardı, İbo vardı. Evet, isimlerini doğru hatırlıyorum. Daha sonra dedim ki beni de alın şu kanala lan dedim. Ağladım hatta o gün. Ya almadılar bile, biliyor musun? Bir türlü almadılar beni. Dedim gel artık al beni, benden olsa ne olacak dedim. Çünkü tek başına yapamayacağım biliyorum, sesim çok inceydi, utandım falan. Daha sonra İbo beni ortak aldı ve diğer arkadaşları şutladı. Nasıl şutladı, neden şutladı bilmiyorum. İbo beni ortak aldıktan sonra beraber bir kanal bulduk Zamiro adında. Zamiro ismini ben buldum gerçi. Çok saçma, zaten bellidir benim bulduğum. İsim özürlülüğü var bende. Abi evet, bir kendi PvP sanan İskoçyalı kardeşim. Hop ya, böyle olur. Ya abi oltan gelmiyorum lan sana. Sevmiyorum abi böyle oyuncuları ya. Tamam hızlısın, tamam prosun anasını satayım. Şurada iki kişi mi kaçıyor? Evet, şurada adam var. Abi ben sana dal demiştim hacı. Evet dalıyorsun. Hop. Adam beni ıskaladı yanlışlıkla. Yanlışlıkla beni ıskaladı. Oha! Oha! Abi öleceğim. Öldüm. Tamam ölmedim. Daha sonra arkadaşlar İbo ile videolar yüklemeye başladık. Sonra İbo kanalımız çok gelişti. Buğra abi falan tanıştık. Buğra abiyle falan tanıştık. Güzel günlerdi. Selam yolla Eren. Daha sonra arkadaşlar Çağrı'ya, yok ben YouTuber'lardan bahsetmeyeyim. İbo ile tanıştıktan sonra bir 5-10 video olduktan sonra İbo, bakın İbo'yu çok seviyorum şu an görmek istiyorum. <laughs> İbo geldi kanala, o Tuğberk, yok Tuğberk değil sanırım ya, bir ortağını aldı kanala. Sonra İbo'yu dedim kardeşim, dedim ben sadece ikimiz varsak vardım bu işte. Dedim dostça ayrılalım dedim, hala kardeşiz biz İbo'yla. O kanalda ayrılmak zorunda kaldık ve sonra kendimize ayrı kanallar açarak yolumuza devam etmek istedik arkadaşlar. Hatta o kanala girip son videosuna bakabilirsiniz. Orada bahsediyor, yeni kanaldayız. Gereksiz o da yeni kanaldayız. İbrahim'le akıyoruz arkadaşlar. O yüzden Orada bahsediyor yani. İnşallah afıksındır. Evet afık abi pipini yedim diyor. Tövbe tövbe estağfurullah. Dal oğlum, dalın bana. Da, arkadaşlar artık bundan sonra dalmayan öldürmek zorundayım. Çünkü biliyorsunuz ki daha sabahtan beri oyun bitmiyor. İbo ortan alınca dedik ki tam böyle ayıralım dedik. Ayrıldık arkadaşlar. Ben kendime Gereksiz Oda adına kanal açtım. Bu nasıl oldu? Dediğim gibi 18 Ağustos'ta olta gördüm aynen. 18 Ağustos'ta bizim seminerimiz vardı arkadaşlar ve seminer içim el vermez diyor ya. Of oğlum böyle demeyin, vallahi üzülüyorum. Seminerimiz vardı ve bizi okul aşağı indirmişti sunum yapmak için falan. İndik ve arkadaş dedi ki düşünsene kanka şöyle Minecraft'ta bir odan olacak. O odada mal gibi şeyler olacak ve her videoya başladığında o odada başlayacaksın. Gereksiz odadan herkese merhaba diye başlayacaksın. Yani şurası düşün, burası benim gereksiz odam diye düşünün. Burası benim gereksiz odam diye düşünün. Gereksiz odadan herkese merhaba diye burada video başlayacaktım. Kanalın konsepti oydu aslında başlangıçta. Bu arada açlıktan öleceğiz. Çaktırmayın. Evet. Deathmatch başlıyor. Daha sonra arkadaşlar o arkadaş kanalı kurmadan ben gittim eve, <laughs> ben kurdum. Evet, cahilce kurdum yani. İsim benden çıkmadı. Tabii küçüktük orada, fazla küçük de değildik. Bir 3 yıl mı ne oldu? Hop. Tamam. İşte o gitti, ben kurdum hemen arkadaşlar o kanalı. O zaten YouTube'a başlamak istemedi. O YGS'yi tercih etti. Ben sizleri tercih ettim ve o şu an sanırım bayağı bir iyi yerlerde. Sınavı kazanmış, haberim yok. İma. Tamam, ben dalmıyorum. Ben YouTube'u tercih ettiğim için fazla derse ağırlık veremedim. Yima. Yeme lan, gözümün önünde biri yedi. Yeme. Aha yerim seni. Seni yiyebilir miyim ben? La git. Fut diyor. Aa yabancı. Yabancı. La konuşma. Futmuş. Futtur git. Futtur git. Türkleriz lan biz. Türkler kardeş olabiliriz bir tek. Futuna futuna. Ananı satayım, canım az canım az canım az. Şşş. Hacı Muro. Aa gelme. Gelme. Türk kardeşim. Kardeşim seni çok seviyorum. Yardım eder misin? Açıkçası. Tamam. Tamam. Tamam, kim kesti? Saklanıyor. Saklanıyor. İki kalp var, o da öldü. Ve o da ve arkadaşlar hem kestim hem kesildim. Öyle bir şey oldu. Bu sefer ikinci olduk. Üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, Gereksiz Oda'yı açtım ve Gereksiz Oda böyle başladı arkadaşlar. YouTube'a başlama hikayem bu ismi ben bulmadım. Alın size bu soru. O kadar çok soruyorsunuz ki videolarıma o kadar çok yorum geliyordu ki. Siz artık her yorumda belirtirsiniz. Soru cevabı bu diye, şu videoyu izleyin cevabı şurada veriliyor diye. Tüm izleyicime derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. 17 dakika aralıksız konuştum. Gerçekten benim için güzel bir maratondu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.